Sevgili ağaç, bize bir masal anlatır mısın?
Elbette anlatırım. Ama önce şunu söyleyeyim siz. Nasıl bir masal dinlemek istersiniz? Ben de masaldan anlamıyorum. Önemli olan vereceğiniz karar. Mesela aklıma gelen masal, canı sıkılan küçük bir ağaçla ilgili. Bu masalı anlatsam acaba dinlemek ister misiniz beni?
Sevgili ağaç, sorduğun soruya da bak. Elbette ki dinlemek isteriz seni. Eğlenceli olsun anlatacakların yeter ki.
Hadi artık başla anlatmaya. Yemin ederim çok az kaldı sabırsızlıktan patlamama.
Tamam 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 başlıyorum. Şimdi susun. Nefesinizi de tutun. Gözünüzü dört, kulaklarınızı on dört, yüreğinizi ise kırk dört açın. Anlatacaklarımın tek bir kelimesini bile kaçırmayın sakın. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar koskoca bir ormanın tam ortasında bir çocuk ağaç yaşarmış. Adı üstünde burası bir ormanmış. Yani ortalık doluymuş ağaçlarla. Ama bizim çocuk ağaç çok sıkılırmış bu ormanda. Çünkü bu orman dolmuş taşmış yaşlı ağaçlar. Hiç çocuk ağaç yokmuş ki ondan başka. Bir gün canına tak etmiş. Sıkılarak geçen günler, geceler. Annesine demiş, ben çok sıkılıyorum. Annesi, kendine arkadaş bulmayı denesene demiş ona. Ama bu ormanda benden başka çocuk ağaç yok ki diye çıkışmış bizim ufaklık. Annesi demiş, böyle yalnız kalman çok yazık ve eklemiş. Kim bilir belki sen de çocuk hayvanlarla arkadaş olmayı denemelisin. Bence artık söylenmeyi kesmelisin. Ama çocuk hayvanlar benimle neden arkadaş olsunlar? Ben onlar gibi yürüyemiyorum, koşamıyorum. Köklerimle olduğum yere bağlıyım. Kabul et ki bir arkadaş olarak çok sıkıcıyım. Bunu duyan annesi gülümsemiş. Herkes aynı olmak zorunda değil ki bu hayatta. Belki onlar gibi koşamazsın ama senin de bambaşka özelliklerin var. Bunları bulup göstermelisin onlara. Bizim çocuk ağaç saatler boyu düşünmüş annesinin söylediklerini. Acaba bu bambaşka özellikler ne olabilirmiş ki? Onunla kim, niye arkadaş olmak İstesin ki? Düşünürken, düşünürken bir bakmış, önünden minik bir tırtıl sürüne sürüne geçmekte. Hemen seslenmiş ona. Minik tırtıl, minik tırtıl. Tırtıl sağına bakmış, kimse yok. Soluna bakmış, kimse yok. Arkasına bakmış, kimse yok. Ee, önünde zaten kimse yok. Nereden geliyormuş bu ses peki? Yukarı bak, yukarı bak demiş bizim çocuk ağaç. Tırtıl kafasını kaldırmış ama ne bir kuş uçmaktaymış gökyüzünde, ne de bir sincap zıplamakta altından geçtiği ağacın dallarında. Kim sesleniyor bana diye düşünürken kendi kendine, benim, ben seninle konuşan, gölgesinde gezindiğin ağaç demiş bizim çocuk ağaç. Tırtıl, ağaçlar konuşabilir miymiş diye düşünürken, evet benim konuşan, biz ağaçlarda konuşuruz elbet diyerek tırtılın merakını gidermiş bizim ağaç. Nasıl kediler miyav miyav, köpekler hav hav derse bizim de konuşmamız yapraklarımızın hışırtısıdır. Minik tırtıl şaşkınlığını gidermeye çalışırken benimle arkadaş olur musun diye soru vermiş çocuk ağaç. Seninle nasıl arkadaş oluruz? Ne oynayabiliriz birlikte? Sen yerinden kıpırdayamıyorsun ki bir adım öteye.
Meraktan çatlayacağım. Ne olacak acaba bu masalın sonunda?
Lafını kesmezsen daha çabuk anlatacağını anlamadın mı hala?
Haydi sevgili ağaç, anlat şu masalı. Sabırsızlanıyorum ama.
Annesinin söylediklerini saatler boyu düşünmüştü ya. Bizim çocuk ağaç düşünürken düşünürken bulduğu oyunu anlatıvermiş minik tırtıla. Sen benim dallarımdan birine tırmanmaya çalış. Tırmanmayı başarınca ben sana bir yaprak vereyim ödül olarak. Tırtılın bu fikre aklı yatmış. Çünkü yaprak yemeye bayılırmış. Hemen başlamışlar oyunlarına. Minik tırtıl tırmanmış, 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 tam dala ulaşıyormuş ki birden kaymış ayağı. Vıyy! Diye kayarak düşüvermiş başladığı yere. Tabii ikisi de basmışlar kahkahayı. <laughs> Çünkü çocuklar çok severmiş kaymayı. Bir kez daha denemiş tırtıl. Tırmanmış, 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 tam dala ulaşıyormuş ki yine ayağı kaymış. Vıyy!
Diye kayarak düşüvermiş başladığı yere. Bir kez daha, bir kez daha derken defalarca kaymış minik tırtıl aşağıya ve kahkahalarla gülmüşler doyasıya. Bir de bakmışlar ki akşam olmuş. Eve dönmeliyim demiş minik tırtıl. Çocuk ağaç, dalıma ulaşmayı başaramadım ama ben sana yine de bir yaprak vereceğim ödül olarak. Pes etmeden denemeye devam ettiğin için ve tabii bir de beni çok eğlendirdiğin için. Minik tırtıl yüklenmiş yaprağa, tutmuş evin yolunu. Evde ablasına anlatmış olanları. Ertesi gün bu eğlenceli ağaçla oynamak için ablası da eşlik etmiş minik tırtıla. Bir sonraki gün yolda gördükleri sincaplar da katılmış onlara. Sonra kuşlar, sonra tavşanlar derken ormanın tüm çocuk hayvanları bu eğlenceli çocuk ağacın etrafında toplanır olmuşlar. Öyle çok eğleniyorlarmış ki birlikte ormanın yanındaki köyde yaşayan çocuklara da gitmiş bu haber. Herkes birbirine sorar olmuş. Ormandaki hayvanlı ağacı gördün mü diye. Köyün tüm çocukları da bizim çocuk ağacın etrafında toplanır olmuşlar. Dallarına tırmanmışlar, salıncak kurup sallanmışlar, gölgesinde top oynayıp ip atlamışlar ve tabii oradaki hayvanlarla dost olmuşlar. Böyle geçmiş günler, haftalar, aylar, seneler. Bizim çocuk ağaç yaşlanmış bu mutlu kalabalık arasında. Onun etrafında toplanan çocuk hayvanlar ve köyün çocukları zaman içinde değişiyormuş. Büyüyenler gidiyor, yenileri geliyormuş aynı ağacın altına. O artık çocuk ağaç değilmiş belki ama her zaman çocukların ağacı olarak dimdik ayakta kalmış ormanın ortasında.
Sağ olasın sevgili ağaç. Ne güzel bir masal anlattın bize. Keşke anlattığın masallar hiç bitmese.
Bu masal bitse de merak etmeyin. Başka masallar da biliyorum. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ama sonra tekrar görüşmeyi diliyorum. Canınız masal çektikçe haber verin yeter. Anlatırım bildiğim masalları birer birer.